Merhaba arkadaşlar, ben Mutandgaming'den Batıkan. Bugün sizlere nasıl Minecraft Team Extreme Launcher indirebileceğinizi göstereceğim. İlk önce videonun altında size verdiğim linkten Minecraft Team Extreme Launcher indiriyorsunuz. Dosya RAR olarak iniyor. RAR'ın içindeki Minecraft Team Extreme Launcher'ı masa üstüne atıyorsunuz. Evet. Şimdi açıyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Buraya işte adımızı yazıyoruz. Tabi skin kullanıyorsanız skinin adını yazıyorsunuz. İşlem bu kadar. Buradan sürümü seçip play'e basarak oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.